Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz kutu kırabilme challenge yapacağız. Siz hangisini seviyorsunuz? Hangisi kırabilir diyorsunuz? Hemen videomuza geçelim. Ulti dol, dol, doldu. Çat. İlk Nita ile başladık. Oo Nita. Kaç puan alıyorsun? Arkadaşlar bu arada bu işin yeni bölümü geldi.
Let's do this.
Brock, şu anda Brock. Brock güzeldi. Kaç saniye gelecek ki? Onu merak ediyorum. Oo, ikinci Brock, ikinci şöyle. Şöyle. Aynen her türlü şöyle olacak üçüncü. Bir dakika arkadaş. Bir dakika. Arkadaşlar lavaboya gittim. Geldim, geri döndüm. Devam edelim. Shelly üçüncü o. Arkadaşlar ikinci, Nita birinci, Brock üçüncü, şey üçüncü. Şimdi birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Burada Brock alır diyeceğim ama neyse. Kaçıncı Brock? İkinci. İkinci sırada Brock var. Oo bu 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 hızlı vuruyor ama o kadar da alan vuranlar çok hemen hemen alır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir dakika videoyu videoyu duraklattım. Arkadaşlar videoyu beğenmediysen, kanalıma abone olmadıysan hemen aşağıdan aşağıdan kana, kanalıma abone ol butonuna tıklayıp en güzel videoları görebilirsin. Ve kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza devam edelim. Oo Brock. Ay işte bu aman Poco ya. Özür dilerim, karıştırdım. Çok özür dilerim, bir dakika. Evet arkadaşlar reklam bitti. Üçüncü. Colt biraz yavaştır diye düşünüyorum. Çünkü mermileri hemen dolmadığında. Burada hızlı doluyor gibi gözükebilir çünkü hızlandırdılar bunlar. Bakın. Shelly'de Shelly'nin daha Shelly kaçtı ya? Shelly'ninki daha fazla. Oo birincisi. Kesin.
Jesse vurdu mu? Diğerinden diğerine, diğerinden diğerine geçiyor hemen. Nita ikinci. Rosa üçüncü. Bo üçüncü. İşte Nita ikinci. Rosa birinci. Bo üçüncü.
Let's go.
Rico biraz yavaş. Bir şey değil mi? Bal, eğer Bal sekiz seviye Bal olsaydı burada ya da dokuz on seviye falan şey iki üç vuruşta alırdı. üç vuruşta hatta üç üç. Ya üç ya da iki. Arkadaşlar bu arada yeni Daryl'ı Daryl güncellendi ama bu eski eskisi eski Daryl bu. Okey. Dynamike fena vurdu diye ver, size söylüyorum. Bakın Rosa'yı bile geçti. Şov yaptı deminden. Piper biraz mermisi geç olduğundan biraz geç vuracak kesin. İbrahim. Hepsini vurun daha sonra git lan. İnsan bu kadar da salak olmaz. En yavaş Piper çıktı bence de. Mortis biraz yavaştır belki. Kaçıncı olacak Mortis ki? Oo, aferin Mortis, üçüncü oldun. Fena değil. Tamam. kırk iki, kırk iki saniyeden az olursa az olmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Çok özür dilerim, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı sıra? dört dört oldu. Jim biraz yavaş. Uzaktan vursa neyse. Aşırı yavaş. Ella bir dakika falan olur diye tahmin ediyorum. Belki ama. Kesin bir dakika olur diye tahmin ediyorum. Bir dakika.
Aynen altmış dakika bit biter arkadaşlar. Spike tek başına dört kutuyu birden kırabilir. Size bunu söylemeyi unuttum herhalde. Leon Carlos'da Carlos'da da böyle belki. Yük aldıkça daha çok güçleniyor. O yüzden de daha zor olur ama Dynamike yeni. Aha Barley. Barley'nin şansı var. Hadi be Barley ya. Herkesin yenebiliyorsun. Barley üç, üçüncü sıraya yani.
El Primo is here.
Barley. Oo, Rosa'yı geçti. Oo, birinci oldu lan. Birinci birinci ne Rosa. Leon biraz geçti biraz bunları. Neyse kısalım artık. Azıcık da sesini kısalım. Leon güzel karakter ama mermisi hızlı dolmuyor. İşte en çok bakın ya, bir daha en çok tuttuğum tuttuğum kişi oydu. El Primo ikinci, Dynamike üçüncü. Arkadaşlar pardon, hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu beni. Oy. Oy. Oo. Aha, savaşçı geldi. Bir savaşçı geldi. Ultiyle beraber şimdi herhalde. Ultiyle beraber ne kadar vuruyor? Bir şey diyeyim mi? Burada senli sen değil gösterdi mi? Göstermedi, göstermedi. Birinci şey. Hızlandırılan birden. Bir dakika. Orayı bir daha göstereceğim. Nerede orası? Bekleyin. Gördünüz mü?
Çok kızmışsın bu. Sana kim ateş etti? Kır kırmızı biber. Brock hızlı. Bakın. İkinci oldu. Barley ultiyle beraber. Resmen durdurulamaz. Bakın üç, üç saniye yirmi saat. Dakika deyip durdum ben, pardon. Ultiyle kutu alıyor. Bu dördüncü dördüncü olmuştur. Daryl'ın ultisi o kadar, o kadar da güçlü değil. Bu arada. Daryl'ın arkadaşlar bu arada Daryl'ın en çok hangi halini seviyorsunuz? Eski Daryl mı daha güzeldi yoksa
The rocks speak to me.
maskot Daryl? Şey aman maskot diyorum. Şimdiki mi? Carl. Helal sana. Ulti ile beraber. Dördüncü ol ama üçüncü olursun. Yani biçim hıçkırıkmış ya. Arkadaşlar bu arada ben içimden hıçkırıyorum. Taret, taret, taret. Ay taret diyorum ya.
Get it.
Az ilerleteceğim ya. Tamam. Burasıdır diyordu. Ne oldu lan? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oo, Crow. Crow'un ultisi arkadaşlar. Hem kalkarken vuruyor hem de inerken. Hem de bayağı bir alan. Crow'a bayağı geç aldım ultisiyle beraber. Arkadaşlar Crow ben Kamikaze'den bir video izlediğimde şey olmuştu. Ne? Bir ultiyle.
El Primo.
Bir ultiyle nasıl vurdu lan hemen?
Carl is my name. I'm the best.
Burada Penny sekizli kutuda. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
¡Vámonos!
Sizler de videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.